Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. AHMET GAMING kanalının sahibi ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz dediğim gibi. Öncelikle şunları bir yükseltelim. Normalde yükseltmem de. Seviye atlıyoruz ve yükseliyorum. Bir de şurada şunu alayım. Tamam. Video, şunlar ne? Bedavalar alalım. Bir de şunu açalım. Şu an ben bu kupadayım. Bunları almıştım. 1900'den 1848'e düştüm. O yüzden bugün ben şu kutuyu ödül 1950'de açılan kutuyu açmak istiyorum bu videoda. Belki başka bir videoda olur. Onu bilemiyorum. Kulübümüz bizim Kazma Kral. Kazma Kralım. Kulübümüzün sahibi arkadaşım Hekimoğlu. Hemen savaşa başlayalım. Ve savaş başladı. Goblin'i koydu. Şunu koysam mı bilemedim. Patladığında işte yok ediyor. Ya. Şunlar tek atıyor okçu. Neden gönderiyorlar? Ve arkadaşlar kuleyi yok ettik. Yapacak bir şey yok. Şunu göndermem lazım. Onlar da sanki benim kulemi yok edecek gibi. Alttan alttan biz de saldıralım. Şuraya sen git. Oyalar en azından. Sen şuna git. Sen de arkasından git. Tamamdır. PK'yı da yollayalım hemen. Herhalde adam AFK. Evet, yendik bu maçı. Evet, hemen yeniden başladık.
Arkadaşlar, ben videoyu kısa yapıyorum çünkü benim telefonumda bir sıkıntı var. İnternete bağlanmadığı için kendi mobil verimden gönderiyorum. O yüzden videoları kısa yapmak zorunda kalıyorum. Yani videoların çoğu 4 dakika falan. O yüzden. Ya şunlar. Şu fena ya. Neyse. Bu onu yok edemez. Aa, aldık orayı. Ya bu ne? Arkadaşlar, arkadan ses geliyorsa o sokaktan, bizim evden gelmiyor ses. Tek ok tamamdır. Onur yolda. Güzel. Şu mini bombacılar var ya, ismini unuttum. Onları mini bombacı diyorum ben. Çok fena sıkıştık ya. Artık sen git. Tam onu koyduk. Evet, yenilik süper. Evet, bu maçta böyle oldu. Arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynadık ama çok kötü oynadık. Başka oyun videoları istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen size şunları da açayım hemen. Tamam, boş ver, boş ver. Hemen açayım. Ve hiçbir şey çıkmadı. Kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.